Kardeşim ben bilemiyorsam soruyu bana sıfır vereceksin ya. Beni niye ikoncanların yanında rezil ediyorsun ki? Vallahi bir gün dayanamayacağım. Bir tanesine girişeceğim, o olacak ya. Ee bir şey demedin.
He?
Ya burada trafo sakin ol abi dediğin yerdi ya işte. Bir şey demedin.
Pardon kardeşim ya. Dalmışım, başka bir şey düşünüyordum.
Nereye daldın ya? Sarıdeniz'e mi Karadeniz'e mi?
Yok ya, onlarla alakalı değil. Gülcan'a takıldı aklım.
Gülcan'a. Ha sabahki kahvaltı ediyorsun. Oğlum hiç yoktan sigara böreği yedik ya, boş ver.
Lan yok, ne kahvaltısı? Gülcan bu ara bir garip bir haller var onda.
Nasıl haller?
Ne bileyim, aklı bir karış havada. Böyle normalinden daha keyifli, daha neşeli. Hülyalarda geziyor sürekli. Gereksiz coşkulu. Bir garip yani.
Ya bahardandır o ya. Vallahi bahardandır. İnsan içi kıpır kıpır oluyor ya bu aylarda.
Vallahi bana hiç öyle gelmedi. Bu iş bahar çarpmasından çok aşk çarpmasına benziyor bence. Görmedin mi sabah ya? Teknik olarak ben de lisedeyim. Ya ne demek istiyor? Teknik olarak ben de aşk yaşayabilirim. Yok ya.
Ya yok, onu gırgırına söylemişti o ya. Yani ben öyle anladım.
Vallahi ben kıllandım biraz kardeşim. Ne demişler? Geldim bahar ayları, gevşer gönül yayları. Yani biliyor ne tepki vereceğimi, o yüzden bana söyleyemiyordu.
Ya paşa, sen de çok şey yapma ya. Yani sonuçta bu yaşlarda olur ya böyle şeyler.
Ne yaşı ya? Onun yaşı kaç, başı kaç? Ya oğlum sen de ondan yana mısın, benden yana mısın anlamıyorum ha.
Yok, yok abi ya, bir yan, bir yanda durmak değil yani. Ama Gülcan diyorum akıllı kızdır. Hani böyle kendine gerçekten sevmeyen, kıymet vermeyen birisine kaptırmaz.
Bırak abi, ben kardeşimi tanımıyor muyum? Onun kafası sadece derslere basar. İnsanlardan anlamaz o. Hırtın biri gelir, iki tane tatlı söz söyler. Bizimki de hemen kanara aşık olur, ben biliyorum ya. Üf, ben aslında senden başka bir şey isteyecektim. Ya diyorum ki bu konu hakkında gözün kulağın açık olsun ki bir şey görürsen duyarsan haberimiz olsun.
Benim nereden haberim olacak abi? Nerede göreceğim ben Gülcan?
Ya oğlum görürsen diyorum işte. Neticede Gülcan senin de kardeşin sayılır bir yerde.
Tabii ya, doğru. Bir yerde kardeşim sayılır.
Baktın endişelerimde haklıyım. Kız kardeşime iskelede olan bir tane it gördüm. Ya benden sana izin, sağlı sollu da alabilirsin.
İt mi? Yani eyvallah da ben nerede göreceğim abi? Dediğim gibi ben hep seninle beraberim.
Ya biliyorum kardeşim, olur da görürsen diyorum işte. Zaten Sevil'e de söyleyeceğim, onun da gözü kulağı açık olsun. Hayır sonradan üzüleceğimize şimdiden tedbirimizi alalım değil mi?
Alayım. Hı. Alalım yani, hep birlikte tedbirimizi alalım. Doğru söylüyorsun.
Anlaşılan birisi hala eski sevgilisini unutamamış.
Anlaşılan biri hala kendisini ilgilendirmeyen konulara burnunu sokmaması gerektiğini anlayamamış.
Hadi ama Elçin. Sence de hala şu Bayrampaşalı denen çocuğu unutup yeni denizlere yelken açmanın vakti gelmedi mi?
O denizler benim için yeni değil, eski ve içi yılan balıklarıyla dolu. O yüzden fark ettiysen hiç kıyısına yaklaşmıyorum bile.
Hayret. Benim bildiğim yılan balıkları tatlı suda yaşar.
Benim bildiğim senin içinde olduğun hiçbir şey tatlı kalmaz.
Şu hırçın ve acımasız tavrını bile çok özlemişim biliyor musun?
Keşke ben de senin şu yılışık ve pişkin tavrın için aynı şeyi söyleyebilseydim Furkan.
Elçin dur. Ben aslında buraya sana bir teklifte bulunmaya gelmiştim.
Ben anladım onu zaten. Ya sana daha ne kadar hayır diyebilirim bilmiyorum. Böyle kafamın üzerine acaba hayır Furkan seninle bir daha asla ama asla çıkmayacağım yazılı neon ışıklı bir tabela falan mı astırsam acaba?
Güzel şaka. Ama benim teklif edeceğim şey tam olarak öyle bir şey değil.
Tamam ne teklif edeceksen et, ben de hayır diyeyim gideyim çünkü çok sıkıldım.
Tamam, anlatıyorum. Öncelikle kaçan kovalanır diye bir söz duymuşsundur herhalde.
Aa duymaz mıyım? Bir senedir senden kaçtığım halde pişkin pişkin kovalıyorsun.
Ki ben ona pişkinlik değil de kaderinin peşinden koşmak diyorum ama her neyse. Demek istediğim şu ki bu kaçan kovalanır ilkesi sen ve Güney arasında da var anlaşılan. E tabii senin açından küçük ama hayati bir farkla.
Sadede kendi başına gelebiliyor musun yoksa bunun içinde tuttuğun adamların var mı?
Sadet şu ki Güney'le tekrar bir araya gelmek istiyorsan onu kovalamaktan vazgeçip kaçman gerekiyor. Örneğin Güney senin şu an bir erkek arkadaşın olduğunu öğrense dakikasında tekrar senin peşinden koşardı eminim.
Tahminde bulunuyorum. Güney'i kıskandırmak için çıkacağım kişi sen misin?
Yani eski bir dost için yapmayacağım çok az şey var. Tabii senin sevgilinmiş gibi rol yapmak da bunlardan biri değil.
Ya.
Ya.
E tabii. Benim de Güney'le tekrar bir arada olmak için yapamayacağım çok az şey var ama rol gereği de olsa seninle çıkmak bunlardan ilki.
Ya paşa. Kardeşim ben sana bir şey söyleyeceğim ya. Ben Gülcan'ı seviyorum ya. Yok abi olmaz ya. Hem ortada fol yok yumurta yok. Kızın kendisine açılamamışsın, abisine mi açılacaksın? Hem de sabah söylediklerinden sonra. Ah be Mert. Bunca yıl kale kapısı gibi kapattın kalbini. Şimdi en olmadık kişiyi açıyorsun. Şimdi çık işin içinden çıkabiliyorsan.
Ne Yapıyorsun oğlum? Ne konuşuyorsun burada kendi kendine?
Hiç yok bir şey.
Hadi Mert itiraf et.
Neyi itiraf edeyim kızım?
Ben tam gelmeden önce sen birine dalmak üzereydin ve o yüzden kendi kendine konuşuyordun.
Ha evet ya. Ya daha demin lavuğun biri buraya çay döktü de. Songül teyzeye o kadar zahmet. Ben de ona söyleniyordum işte.
Bak ben demiştim dalacaktın.
Ya acaba salçayı açsam mı mevzuyu ya? Ne yaptın oğlum, salçayı açmak demek dünyayı açmak demek. Bir de birini anlatmazsam kafayı yiyeceğim. E karabiberi de söyleyemem. Paşa ona da tembih edeceğim demişti. Ya Neşe,
Hı.
ben sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ama kimseye anlatmayacaksın, söz ver.
Tamam söz.
Öyle tamam sözle falan olmaz. Büyük yemin edeceksin.
Tamam. Ee, bütün dedikodu kaynaklarım kurusun ki kimseye söylemeyeceğim.
Hah. Ee, şimdi olay benimle ilgili değil aslında. Ee, bir arkadaşımla alakalı.
Hangi arkadaşı?
Ee, ya yemin ettim söyleyemem. Ee, zaten önemli olan o değil. Şimdi bu arkadaşımın yıllardır kardeşi gibi gördüğü bir kız var, tamam mı? Ee, bu kızı başka duygular hissettiğini düşünmeye başlamış.
Ee, başka duygular derken böyle hoşlaşmaya başlamıştı.
Ee, yani ama çok temiz duygularla hoşlanıyormuş çocuk.
E zaten kirli duygularla hoşlanılır mı Mert?
Ya ne bileyim kızım işte, temiz duygularla seviyormuş arkadaşım.
E peki e, bu kardeşi gibi gördüğü kız da arkadaşından hoşlanıyor muydu?
Ee, sanırım yani arkadaşımın o yönde bir hissiyatı varmış.
E güzel, böyle karşılıklı demek ki.
İnşallah. Yani inşallah derken arkadaşım için inşallah. Ee, neyse işte şimdi bu çocuk da tereddütte. Yani acaba diyor kıza açılsam mı, açılmasam mı? Hani diğer çocuklar ne der, arkadaşlar ne der? Anladın mı? Eyvah, karabiber geliyor. Bu konuları hiç konuşmadık. Büyük yemin ettin, kimseye anlatmıyorsun.
Ay tamam söylemeyeceğim.
Ne haber millet, ne konuşuyorsunuz?
Ee, havadan sudan devlet meseleleri.
Ha, havadan sudan. Ay anacığım, bombaya bak bombaya. Bunun bir arkadaşım dediği kesin kendisi, hoşlanıyor dediği de kesin karabiber. Ve kötüsü ben bunu kimseye söyleyemeyeceğim. Allah'ım sen bana yardımcı ol.
Hadi be Gülcan abin kıllanacak şimdi.
Selam.
Heh, hoş geldin.
Kusura bakma çok bekletmedim inşallah.
Yok ya, e, gel. Kimse takip etmedi değil mi seni?
Takip mi? Yani az önce iki tane F B I ajanı peşime takıldı ama ışıklarda atlattım.
Nasıl yani, anlamadım F B I falan.
Ben de anlamadım Mert. Ne takibi? Kim takip etsin ki beni?
Ha, ya Paşa ile bugün konuştuktan sonra ben biraz paranoyaklaştım ya.
Abimle ne konuştunuz?
Yani biraz karışık ama Paşa senin biriyle çıktığından şüpheleniyor.
Biriyle. Kimle?
Yani öyle özel biri değil. Tabii de ne bileyim son zamanlarda sende böyle bir değişik hareketler, böyle bir sevdalı haller falan görmüş.
Ya.
Ya yani öyle bir izlenim edinmiş olabilir tabii. Ee, hatta bana şey dedi. Senin de gözün Gülcan'ın üstünde olsun dedi.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi çok ciddiyim. Hatta dedi ki eğer dedi o çocuğu yakınlarında falan görürsen sana dalma izni bile veriyorum dedi yani.
Yok artık. Gerçi bu biraz zor olur ya.
Anlamadım.
Başka diyorum bir şey dedi mi?
Ee, yani buna benzer şeyler işte. Başka bir şeyden şüphelendim bilmiyorum tabii de. Senin haberin olsun diye hani belki sorarsan o hoşlandığın çıktığın biri var mı diye. E, ne cevap vereceğini şaşırma diye yani.
Anladım. Yani eğer abim çıktığım biri var mı diye sorarsa yalan söylemek zorunda kalmadan şu anda çıktığım biri yok diyebilirim. Ama eğer hoşlandığın, hatta çok hoşlandığın biri var mı diye sorarsa sanırım o zaman istemeyerek de olsa yalan söyleyip hayır demek zorunda kalabilirim.
Ya.
Ya.
Hadi oğlum Mert. Daha ne bekliyorsun? Bundan daha iyi fırsat mı olur açılmak için? Sorsana kim diye.
Hadi sene Mert. Daha ne bekliyorsun? Sorsana kim diye.
Ya sor hadi. Kim hoşlandığın kişi de. Ama ya ben değilsem? Ha, sonra kakalak gibi kalmak da var burada böyle. Ee, iyi o zaman ben sen dikkatli ol diye söyledim. Haberin olsun diye yani.
Hı hı.
O zaman ben abinlerin yanına kaçayım.
Peki, sen bilirsin.
İyi. Görüşürüz. Ah be Mert, ah be Mert. Üç harf ya. Kim diye soracaksın alt tarafı ya. Millete dalmaya gelince tamam. Sevgilin açılmaya gelince yoksun. Ulan senden değil tarafı elektrik bobini bile olmaz be. Ölüm mü var ya ucunda? Gerçi paşa duysa evet ölüm olabilir ama... Olsun ya. İçimde kalmaz anasını satayım. Gülcan! Ya Gülcan, e, ben sana bir şey soracağım ya. Eğer yanlış anlamazsan. E, çünkü ben bu sorunu merak ede ede geceyi sabah edeceğim. E, ki zaten bir süredir böyle oluyor. E,
Evet Mert, hoşlandığım kişi sensin.
ciddi misin sen ya?
Böyle bir konuda nasıl şaka yapabilirim ki?
Yani şu an üstümden nasıl büyük kaldırdım bilemezsin Gülcan.
Hislerimin karşılıklı olduğunu öğrensem benim de üstümden koca bir yük kalkardı ama...
Ee, ha ya tabii ki öyle. Saçmalama Gülcan. Sen bilmiyor musun ben seninle konuşurken elim ayağım birbirine giriyor benim.
Fark ettim ama yine de senden duymak güzel.
Ne yapıyorsun?
Ya bir şey yok ya. Sadece paşaya verdiğim sözü yerine getireyim dedim.
Hay Allah, acıdı mı?
Biraz acıdı, ben biliyorsun biraz sert dalarım. İyi günler Gönül teyze. Ne yapıyorsun lan? Vay tavla mı oynuyorsunuz? Geleceğim ha. Vay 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 vay. Aha karabiberim gel bir öpeyim seni. İçimden geldi.
Dur be oğlum ne yapıyorsun ya? Millet görecek, yanlış anlayacak.
Kızım niye yanlış anlasınlar? Ben senin arkadaşın değil miyim ya? E, Dizel kafeye gidiyorum. Gel çay ısmarlayayım sana.
Yok. Sen git, ben eve gideceğim.
E, iyi tamam. O zaman dikkat et kendine. Ailemizin sarmağı yesin. Tamam mı? Hadi.
Allah Allah. Ya bayram değil, seyran değil. Bu adam beni niye öptü? Hayırdır inşallah.
Biliyor musun? Esma'nın bir yeri silikonmuş.
Sahi mi kız?
Selam millet. Ne haber kız salça?
İyiyim Trafom. Ya sen böyle mahalleden gelirken dedikodu ver bir şeyler duydun mu?
Ee, vallahi duydum ya. Ee, bilmem kim teyzenin kızı bilmem kim teyzenin oğluna kaçmış.
Allah Allah, hangi teyzenin kızı acaba? Trafo Allah aşkına söyle.
Ya şaka yapıyorum kızım, gırgır ya.
Aşk olsun Mert, böyle bir konuda şaka yapılır mı abi? Çok acımasızsın ha.
Neredesin oğlum sen? Kayboldun okul çıkışı.
Ee, şey ya, dedem çarşıdan bir şeyler almamı istemişti de geç olmadan oraya gideyim dedim.
Deden çarşıdan komik bir şey mi istedi? Baksana nasıl yüzü gülüyor.
Yüzüm mü gülüyor? Ee, yok ya, ne alakası var, her zamanki halim.
Hadi lan. Bu mu senin her zamanki halin? Ben sanki arkadaşımı tanımıyorum. Bunun ancak iki açıklaması olabilir. Ya aşık oldun ya da birine sağlı sollu daldın.
Paşa şimdi aşk maşk ne alakası var ya?
Ya ben de öbürüne odaklanmıştım zaten. Kime daldın?
E, ha şey ya, bir tane teyzeye kapkaç yapmışlar. Ben de çocuğu kovaladım, kovaladım, yakaladım, bütün elektriğimi attım.
Ben biliyorum abi. Ben biliyorum. Ben adamımı tanıyorum.
Hadi hadi. Bunlar yuttu ama ben yutmam. Kesin karabibere aşık bu. Başka açıklaması yok.
Eh, madem bu kadar neşelisin kankilerine birer çay ısmarla bari.
Kankin yesin seni ya. O zaman e, poğaça moğaça çay falan ha?
İyi hadi gel.
Şey keşke karabiber de burada olsaydı ya. Hani böyle bu cömertlikten o da nasibini alırdı.
Ya hakikaten ya, ama o eve gitti o.
Ya.
Ha gelirken gördüm.
Evet, tabii tabii. Değil mi? Yok anam yok. Bu kesin aşık karabibere. De niye böyle mutlu? <gasps> Yoksa gidip açıldı mı ya? Ama yok. Öyle bir şey olsa karabiber bana söylerdi. Söylemezse küseceğim mi?
Ya kızım bak yok diyorum öyle bir şey ya. Allah Allah. Yani ne ben birine aşık oldum ne de biri bana açıldı.
Emin misin?
Hala emin misin diyor ya.
Saçmalama salça ya. Kız bilmez mi öyle bir şey olsa?
Kızım bak ne oldu? Sabah sabah geldin burada oturdun. Dedikodu falan mı duydun?
Dedikodu olsa yine iyi. Ya bizzat kaynağından duydum.
Ne duydun?
Söyleyemem.
Ya neyi söyleyemezsin?
Duyduğum şeyi.
Allah Allah, bak yemin ediyorum hasta bu ha. Söylemezsen söyleme abi. Sanki biri sana gel dedi ki duyduklarını git bunlara anlat.
Ama söylemem lazım kızım seninle ilgili.
E söyle o zaman.
Ama söyleyemem, yemin ettim.
Kime yemin ettin?
Bunu bana söyleyene.
Kim sana bunu söyledi?
Söyleyemem.
Bak yemin ediyorum salçacığım, okula girerken o dilkopatı görmedim. Sinirlerim kalkmadı, dellenmedim diyordum ama sen beni o raddeye getirdin ya.
Ya karabiber, Allah aşkına bu benim için kolay bir durum mu sanıyorsun? Yani şu an resmen hayatımın en büyük sınavını veriyorum ben ya. Yani söylemem gerekiyor sana ama söylemeyeceğim diye yemin ettim. Bir dakika buldum ya.
Ne oldu, ne buldun? Ne? Trafo bana mı aşık?
Oh, şimdi sen bunu kendiliğinden bana sorduğun için ben bunu sana söyleyebilirim. Evet, Trafo sana aşık.
Kızım olur mu öyle şey? Allah Allah. Kardeşim gibidir o benim ya.
Evet, o da öyle dedi zaten. O benim yıllardır kardeşim gibiydi ama son zamanlarda ben ona böyle bir şeyler hissetmeye başladım dedi.
Salça bak yemin ediyorum eğer bu şaka falansa var ya elimin tersindesin yemin ediyorum.
Yok yok şaka falan değil kızım dedim ya, kendi kendine geldi bana söyledi bunu diye. Yani açılacağım açılamıyorum bir türlü. Yani duygularımı nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum falan dedi.
Abi sana yemin ediyorum, hatta tırnak içinde söylüyorum, şokların zirvesindeyim yani.
Ben de çok şaşırdım ya. E sen hiç anlamadın mı çocuğun sana olan davranışlarından?
Yok be kızım, ben ona hiç o gözle bak. Hmm. E o zaman ben bir gideyim çay alayım. Çay içen var mı?
Yok yok otur ben alırım ya.
Ya ben alırım.
Ya Allah aşkına otur. Ee, sen de içiyor mu kız? Vay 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 vay.
Aha, karabiberim. Gel bir öpeyim seni. İçimden geldi.
Dur be oğlum, ne yapıyorsun ya? Millet görecek, yanlış anlayacak.
Kızım niye yanlış anlasınlar? Ben senin arkadaşın değil miyim ya? E, Dizel kafeye gidiyorum. Gel çay ısmarlayayım sana.
Yok, sen git ben eve gideceğim.
E, iyi tamam o zaman dikkat et kendine. Ailemizin sarmağı yesin sen, tamam mı? Hadi.
Ne oldu ne oldu?
Ya biz geçen akşamüstü yolda karşılaştık. Bu geldi böyle bir sarıldı öptü durduk yere ama.
Ben dedim kızım çocuk sana abayı yakmış ben dedim.
Kafedeyken de yüzü çok gülüyordu, mutluydu.
E tabii açılaması da gitmiş kızı sarılmış öpmüş falan, o mutluluk ondandı. O yüzden öyle bir çay ısmarlamalar, o şakalar, kavga mavga hikaye kızım. Ben dün anladım daha söyleyemedim ya söyleyemedim.
Ee, ne olacak şimdi?
Ne ne olacak kızım?
Ya ne bileyim, bence yakışıyorlar.
Ya Cimbomcum olur mu öyle şey Allah aşkına? Trafo benim arkadaşım.
Ya olsun canım şimdi Paşa ile Cimbom da arkadaşlar ama böyle hala içinde bir yerler.
Salça. Bu cümleyi bitirme istersen.
Tamam başka bir örnek vereyim.
Örnek örnek verme abi. Ben trafoyla çıksam çıksam adam dövmeye çıkarım. Sanki bilmiyorsunuz ya. Ben ona o gözle bakmadım.
Tamam ya biz bir şey mi dedik Allah Allah.
Ne haber kızlar? Vay ailemizin Salma Hayek'i de buradaymış. Kaydı oturayım ya.
Ee, şey ben kalkıp gidiyordum zaten. Ben şöyle geçeyim. Sen otur böyle. Kızlar görüşürüz sonra, tamam?
Hayırdır ya, ne oldu buna?
Hiç. Sen git sorsana.
Niye ben soruyorum ya? Siz ne kaynatıyorsunuz ya?
Bence şu yoga sınıfına katılmalıydın sen Elçin.
Ay ne yogası ya? Benim yogalık halim mi kalmış? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Ya tam da onu diyorum işte Elçin. Şu yoga sınıfına katılsaydın da zihnin biraz açılsaydı. Sonra da demin söylediklerin hakkında tekrar düşünseydin diyorum.
Ben onu bir kere değil on kere düşündüm Alis ve her defasında da ilişkimizin bitmemesi gerektiği sonucuna varıyorum. O yüzden gidip bir daha konuşacağım Güney'le.
Yahu neyi değiştirecek ki? Kaçıncı kere ayaklar altına alacaksın gururunu?
Aşkın olduğu yerde gurur olmaz Alis. Hem belki bu yaşadıklarımız ilişkimiz açısından bir sınav.
Kızım o sınavın sonucu çoktan belli oldu. O çocuktan sana fayda yok. Niye bu kadar takıntı yaptığını anlamıyorum ki.
Takıntı yaptım evet, çünkü ikimiz de birbirimizi seviyoruz.
İkiniz de.
Evet, ikimiz de. En son Güney'le konuştuğumuzda bana ilişkimizin bitmemesinin nedeni birbirimizi sevmiyor oluşumuz değil dedi bana.
Ya sorun sende değil bende de dedi mi?
Sağ ol Alis ya, çok güzel destek oluyorsun, bravo.
Vallahi destek olmaktan kastın değmeyecek biri için kendini hırpalamaksa sen bilirsin Elçincim. Ama şu kadarını söyleyeyim. Yanlış anlaşılma yüzünden de olsa ayrılmanız başına konmuş bir talih kuşuydu. Ve sen bu talih kuşunu anlamsız bir şekilde yok etmeye çalışıyorsun.
Vallahi Alis ne dersen de. Ben gidip şansımı bir daha deneyeceğim.
Peki, sana deneme sınavında başarılar. Ama sonradan gelip sen ne biçim arkadaşsın, neden bana engel olmadın deyip gelip atarlanma bana.
Öyle bir şey olmayacak Alis. Çünkü bu sefer gerçekten ama gerçekten aramızdaki sınıf farkının hiçbir sorun olmadığını anlatacağım Güney'e. Hadi bakalım. Bilmek istemez misin?
Ee, ben böyle iyiyim sağ ol.
Merak etme, kaybolmayız. Abidin var hem.
Ha yok ondan demedim. İyiyim böyle sağ ol.
Ha, arabana binmeyecek kadar arkadaş değiliz artık diyorsun.
Ya tabii ki öyle demiyorum da.
Ee,
Peki tamam.
ee, nasıl gidiyor?
Ne nasıl gidiyor?
Yani genel olarak. Ailem falan. Gülcan nasıl?
Herkes iyi. Hatta Gülcan'ın bu ara fazla iyi ya.
Hı.
Yani genel olarak bir sıkıntı yok.
İyi. Günçiçek'le de ilgili bir problem yok. Yani hani Ferit açısından.
Hayır, bir sıkıntı yok.
İyi.
Elçin sen beni eve bırakacaktın ama.
Bırakacağım da Güney ya. Biraz vaktim varsa konuşabilir miyiz?
Vaktim var, bir sıkıntı yok da. Neyse tamam, peki öyle olsun. Elçin, beni buraya daha önce konuştuğumuz şeyleri konuşmak için çağırmadın umarım.
Güney bak artık az çok tanıyorsun beni lütfen. Eğer ilişkimize güvenmeseydim defalarca gururumu ayaklar altına alıp seninle konuşmazdım değil mi? Ya ben de istiyorum. Tamam bırak bitti demeyi. Hayatıma devam etmeyi ama yapamıyorum. Bu kadar güzel bir şeyin anlamsızca yanlış anlaşılmalardan ve aptallıklardan bitmesine inanamıyorum. Çünkü inanmak istemiyorum.
Çünkü yanlış yerden bakıyorsun Elçin. Ya bu ilişkinin ilerlememesinin sebebi senin ailene bizim çıktığımızı söylememen ya da öfkeyle bana sarf ettiğin cümleler değil.
Ya o zaman ne Güney ne? Ben seni çok seviyorum. Sen de bana hislerinin bitmediğini söylüyorsun. Ben anlamıyorum neden devam etmiyoruz?
Ya bir an olsun, sadece bir an olsun benim penceremden bakabilsen olaya ne demek istediğimi anlayacaksın. Ya aramızdaki sınıf farkı şu an için seni rahatsız etmiyor olabilir, evet.
Şu an için rahatsız etmiyor ve hiçbir zaman rahatsız etmeyecek Güney.
Olabilir. Ama senin umursamaman benim birlikte olduğumuz sürece bu sınıf farkının gölgesinde acı çekeceğim gerçeğini değiştirmez. Ya Elçin, şu içinde olduğumuz arabaya bir baksana. Ya sen daha lisedeyken sahip olduğun bu arabaya ben kendi imkanlarımla sahip olmaya kalksam yıllar geçmesi gerekebilir, düşünsene ya. Ya her şey yalan olabilir. Ailenin söyledikleri, senin bana söylediklerin. Ama bu gerçekliği değiştirmiyor değil mi?
Bu mu yani? Arabam var, bu mu yani?
Ya yine aynı yerden bakıyorsun. Bu sadece en basitinden bir örnekti.
Tamam. İnebilirsin.
İnebilir miyim?
İnebilirsin, in.
Tamam. Neyse ki yürümeye alışkınım ben. Hadi eyvallah. Elçin? Elçin! Elçin dur! Dur!